Intrade Finance'tan haftalık piyasa bültenimize hoş geldiniz. Bu hafta Forex piyasaları, küresel ekonomik veriler ve merkez bankalarının geleceğe yönelik sinyallerine odaklanacak. Bu hafta özellikle A B D tarafında açıklanacak enflasyon ve istihdam verileri doların hareketini belirlemede kritik bir rol oynayacak. Diğer yandan Avrupa ve Japonya'dan gelecek Merkez Bankası mesajları da Euro ve Yen üzerinde etkili olabilir. Salı günü açıklanacak olan A B D Üretici Fiyat Endeksi aylık yüzde sıfır virgül dört ve yıllık yüzde üç artış göstermesi bekleniyor. Bu, enflasyonist baskıların sürdüğünü işaret ederek Fed'in faiz politikaları açısından önemli bir veri olacak. Çarşamba günü açıklanacak olan A B D çekirdek tüfenin yıllık yüzde üç virgül üç artış göstermesi bekleniyor. Beklentilerle uyumlu bir veri sınırlı piyasa etkisi yaratabilirken yüksek bir tüfe doları güçlendirebilir. Ayrıca petrol stoklarının azalması talebin arzdan yüksek olduğunu gösteriyor ve bu durum petrol fiyatlarını yukarı çekebilir. Artan enerji maliyetleri tüketici harcamalarını olumsuz etkilerken enerji şirketleri için olumlu bir görünüm sunuyor. Perşembe günü açıklanacak olan veriler İngiltere gayri safi yurt içi hasıla, Almanya tüketici fiyat endeksi ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları. Kasım ayında İngiltere ekonomisi yüzde sıfır virgül üç büyüdü. Bu artışın temel kaynağı hizmet sektöründeki yüzde sıfır virgül dörtlük büyüme. Almanya'da ise Aralık tüfe aylık yüzde sıfır virgül yedi artarak yüzde sıfır virgül beşlik beklentiyi aştı. Yıllık enflasyon yüzde iki virgül altıya yükseldi. Enerji ve gıda fiyatlarındaki artış Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararlarında belirleyici olabilir. dört Ocak itibarıyla işsizlik başvuruları iki yüz bir bine düşerek Şubat'tan bu yana en düşük seviyeyi gördü. Bu veri, A B D işgücü piyasasının sağlıklı ve güçlü bir seyir izlediğini gösteriyor. Hafta bitişinde ise Çin gayri safi yurt içi hasıla ve Avrupa Birliği tüketici fiyat endeksi verisi mevcut. Çin, iki bin yirmi dörtte yüzde beş büyüme hedefliyor. Ancak emlak sektöründeki yavaşlama ve küresel talep dalgalanmaları büyümeyi sınırlıyor. Hükümetin teşvik paketleri ve reformları, ekonomideki istikrarı koruma çabalarını destekliyor. Aralık iki bin yirmi dörtte A B enflasyonu yüzde iki virgül yedi olarak gerçekleşti ve Avrupa Merkez Bankası'nın yüzde iki hedefinin üzerinde kaldı. Enerji fiyatlarındaki oynaklık ve tedarik zinciri sorunları enflasyonda belirleyici oldu. Bu hafta açıklanacak veriler, piyasa beklentilerini şekillendirecek ve yatırımcıların portföy stratejilerini yeniden değerlendirmelerine neden olabilir. A B D dolarındaki hareketlilik, A B faiz politikaları ve Çin'in büyüme oranları yatırımcıların yakından takip etmesi gereken başlıca unsurlar olarak öne çıkıyor. İyi bir hafta geçirmeniz dileğiyle, iyi günler.